Aslında hepimizin ihtiyacı olan bu süreçlerde kurumlar nasıl bir rol üstlenebilir ve neler yapması lazım? Çünkü barış süreçlerinde özellikle Türkiye gibi ağır yükün altında ve benzeri olmayan şartlar yaşanan bir ülkede seyirci kalmak değil, ben nasıl rol alabilirim, ne yapabilirim? Ve benle beraber bulunduğumuz kurumlar, alanlar da ne yapabilir, nasıl rol alabilirler? Ekim ayından beri bir süreç yaşanıyor ve öyle bir noktaya geldik ki belki de birçok kişiye, ülkeye ilham yaratabilecek gelişmeler yaşanıyor. Yani sürecin konuşulmasından silahların yakılma sürecine, o sembolik görüntülere baktığımızda birçok kişi, kurum kendisine sorması lazım. Biz ne yapabiliriz? Ve şurada bizim en çok dikkat edeceğimiz konu medyanın rolü. Bir günde barış gelmez. Bunu hepimizin çok iyi bilmesi lazım. Ama olumsuz her konuştuğumuz dil, olumsuz her tutumumuz, her davranışımız, her kurumun mesafeli duruşu, her kişinin mesafeli duruşu süreci zora soktuğu gibi uzatmış da olacak. Ama bunun tersi pozitif adımlarımız, düşüncelerimiz, kurduğumuz pozitif dil, ortak dil daha da gelişe, barışa hızlandırılmış bir rol alacak. Burada belki de Radyo Televizyon Üst Kurulu gibi düzenleyici kuruluşlar, regülasyon görevi gören kuruluşlar, medyanın kendisi de bu süreçte katalizör hızlandırma görevi üstlenmesi lazım. Dünyada çok kötü örnekler var. Ruanda'da bir radyo Tutsileri hedef aldığı için kısa bir sürede yüz bin insanın ölümüne neden oldu. Medya bir günde kurduğu olumlu cümlelerle, pozitif cümlelerle, bu sadece mutlu olmak için değil, medya, medya çalışanların, gazetecilerin etik sorumluluğudur. Bir çatışma söz konusuysa orada araştırıp kökenlerine, nedenlerine inmek lazım ve geleceği kurmak lazım. Şimdi diyebilirsiniz ki peki ne yapması lazım? RTÜK ne yapması lazım? RTÜK'ün burada yapması gereken toplumdaki algı nedir? Şimdi hepimiz biliyoruz, sizler de çok iyi biliyorsunuz ve birçok kişi de eleştiriyor. Ve bu eleştirinin bir kısmında kendilerine ait gerekçeleri de var. Bugün Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun, RTÜK'ün toplumdaki algısı ceza veren bir kurum. RTÜK pek mi bunu istiyor? Hayır. Dünyanın birçok yerinde düzenleyici kurullara ihtiyaç var. Ama düzenleyici kurulların birer iktidar sopası olmaması için yapması gerekenler var. Bir, şeffaf olması lazım. İki, verilerin açık olması lazım.
Bir diğeri sivil toplum, akademisyenler, demokratik kitle örgütleriyle, meslek örgütleriyle ilişkisinin olması lazım. Burada basın yayında çalışan özellikle gazetecilerin, gazetecilik sendikalarının, gazetecilik meslek örgütlerinin, iletişim fakültelerinin bu konuda emek harcayan e, medya ile ilişkili sektörde bulunanların hepsinin katılımıyla aslında biz barışta nasıl rol alabiliriz konusunda çalışma yürütmesi lazım. Bu nedenle çalıştay mı yapılır, panel mi yapılır? Birçok süreç beraber ele alınması lazım. Ve bizim Türkiye'de bu süreci önümseyip güvenlikçi politikalardan güven verecek bir ortama dönüşmek için en başta medyaya görev düşmektedir. Burada da RTÜK hızlandırma görevini üstlenmesi lazım. Kendi dairesi içinde ne yapabilir? Barışla ilişkili daireler kurabilir. Bugün Türkiye'deki en büyük problemlerden birisi ırkçılık, ayrımcılık, nefret. Ve nefrete, ayrımcılığa, kutuplaşmaya, kutuplaşmaya, ırkçılığa neden olan yayınlarla ilgili zaten Türk Ceza Yasası'nda da mevzuat var. Türkiye'nin üye olduğu, Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmelerde de, Türkiye'nin taraf olduğu sözleşmelerde de bunlar belirtilmiş ve artık etik açıdan da gazetecinin olması gereken, bir gazeteci ırkçı olamaz. Bir gazeteci nefret ve ayrımcılığı kötü, körükleyemez. Kutuplaşmayı körükleyemez. Bunları düşündüğünde barıştan yana olması lazım. Haklı olarak herkes RTÜK ne yapabilir diye soracak ve benim yazılarda da söz ettiğim barış odaklı bir toplumsal uyum dairesinin kurulması gerekiyor. Peki bu daire hemen kurulabilecek mi? Aslında ondan önce şöyle yapmak lazım. Bugün herkes konuştuğu gibi ve yazının başladığımızda dile getirdiğim RTÜK'te bir toplumsal reforma ihtiyaç var. Topyekün bir reform yapılması lazım. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun bugün gelişen dünyada, hele bu son süreçle beraber biz bazı gelişmeleri dikkate aldığımızda ayrımcılık, kutuplaşma, ırkçılık ve nefretle ilgili altı bin yüz on iki sayılı yasaya ek maddelerin gelmesi lazım. Ama diğer önemli konulardan birisi RTÜK tek başına buradaki gerek biz üst kurul üyeleri, gerek burada çalışan ekiple her şeyi belirleyemeyiz. Burada yapılması gereken bu konuda emek harcayan akademisyenler, bu konudaki çalışan demokratik kitle örgütleri, sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, gazetecilik sendikaları ve bu konuya emek harcamış kişilerden görüş almak.
Toplumun çeşitli kesimlerden görüş almak, izleyicilerden görüş almak ve çeşitli analiz ve verileri takip etmemiz lazım. Ve bunlarla beraber RTÜK'ün bünyesinde eğer biz barış odaklı yayıncılık ve toplumsal uyum dairesi kuruyorsak bir nefretle ilgili bir daire de kurmamız lazım. Bu ayrımcılık ve nefreti takip eden bir daireyi kurmamız lazım. Çünkü dizilerde, yayınlarda, haberlerde çok kutuplaştırıcı sözler kullanılabiliyor. Birilerini yükseltirken diğerlerini hedef haline getirtilebiliyor. Nitekim biz birçok yerde dezenformasyon haberiyle saldırılar, linç girişimlerine tanık olduk Türkiye'de. Dünyada da örnekleri var. Bu konuda bir birimin çalışması lazım ve bu birimin sadece çalışıp ceza veren değil, az önce de söylediğimiz gibi, her zaman da söylediğimiz gibi ortak dili geliştirmek lazım medyada. Bir boyutu da medya okur yazarlığı konusunda bir gelişme sağlamak lazım. Dezenformasyonu ve buna benzer şeylerde duyarlılığı geliştirmek için, dezenformasyonu önlemek için. Bir diğeri, barış gazeteciliği için rehberler hazırlanmak lazım, paneller düzenlemesi lazım, çalıştaylar düzenlemesi lazım. Yani hukuksal dışında, hukuksal değişiklikler dışında işte yasa yok, yönetmelik yok, ne yapabiliriz değil, bunlarla ilgili çalışma parlamentoda, diğer alanlarda yürütüleceği gibi kurumun içinde ve bu dediğimiz medya alanı içerisinde de ortak ne yapabiliriz konusunda çalışmaların çıkartılıp devam etmesi lazım. RTÜK'ün içindeki birimler de bu konuda çalışmalar lazım. Kampanyalar yapması lazım ve bu kampanyalarla beraber de barış odaklı bir yayıncılığı teşvik etmesi lazım. Barış odaklı düşünmeyi teşvik etmesi lazım. Böyle bir ihtiyacımız var. Barış konusunda çalışanların e, motive edilmesi, teşvik edilmesi. E, bugün Türkiye'de en çok RTÜK denildiğinde ceza akla geliyorsa aslında cezadan daha çok ödül de akla gelmesi lazım. Ve bu konuda emek harcayanları barışa, yapıcı bir dile, ayrımcılıktan uzak, kutuplaşmadan uzak, nefretten uzak, gazeteciliğin etik evrensel ilkelerine bağlı kalıp etik gazetecilik yapan, etik med- etik medya çalışması yürütenlere de barış ödülü vermek lazım. Ödül nedir? Evet, teşvik deniyor. Ödül aslında bir şeyi de görünür kılmaktır. Doğası gereği yapılan bir şeyin ben seni görüyorum, yaptığın işe anlam veriyorum, değer veriyorum. Bunu geliştirmiş olacak. Ve biz Türkiye gibi bu zenginlikte yaşadığımız, farklılıkların bir arada olduğu, kimliklerin, inançların bir arada olduğu yerde barış ödülleri, barış gazeteciliğini geliştirmek için büyük bir adım olacağını düşünüyorum.